Evet ben e, öncelikle tabii ki yarın 23 Nisan onu kutlayarak başlayacağım. Bizim için önemli bir gün. Bugünü hepimiz için değerli kılan Ulu Önder Atatürk'ü sevgi ve özlemle anarak başlayacağım. E, bugün tabii ki maç öncesi özellikle e, Buğra Hoca'ya da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum maça çıkamadı. Onun içinde tabii ki şanssızlık oldu ama en kısa zamanda iyileşmesini iyi de haber geldi. Önemli bir şey yok. Bu raciye geçmiş olsun dileyerek başlayacağım. Maç öncesi tabii ki isteğimiz burada Galatasaray'ın oyun gücünü devam ettirmek, konsantrasyonu devam ettirmek, motivasyonumuzu daha yukarıya çekmek yani burada kazanarak son haftalarda yakaladığımız olumlu giden çizgiyi daha yukarıya çekmek istiyorduk. Bunun da tabii ki Türkiye Kupası'nı kazanmak, finale oynamak, buradan bir kupayla daha ayrılmak, Galatasaray müzesine bir kupa daha götürmek hedefimizdi. Bugün maç sonunda istediğimizi başardık. Finaldeyiz ve rakibimizi bekleyeceğiz. Yarınki maçı seyredeceğiz. İnşallah dediğim gibi Galatasaray Müzesi'ne bir kupa daha kazandırma şansımız olur. Rakibimizin özellikle oyun olarak neler yapabileceğini biliyorduk. Bugün genel olarak rakibimizin yaptığı baskıları doğru paslarla hep kırdık. Ee, rahat bir oyun oldu, rahat bir galibiyet oldu. Ee, çok üstün bir oyun rakibimize karşı ve çok fazla da gol pozisyonuna girdiğimizi düşünüyorum. İkinci yarı'nın belli bölümlerin 3-0 sonrası ve 4-1 sonrası rakibimize verdiğimiz pozisyonları oldu. Bunlar da e, normal ama yine çok net gol pozisyonlarına da girdik. Bugün bizim için önemli, değerli bir galibiyet aldık. Oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. ve her zaman bizimle beraber olan taraftarımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Havaalanından başlayan, otelin önünde devam eden yine bugün burada maç sonu da onlarla yine birleştik. Ee, takım kaptanımız Abdülkerim'in önderliğinde bugün önemli bir e, galibiyet aldık. Özellikle kaptanımızı ve oyuncularımızı bu anlamda da kutluyorum, tebrik ediyorum. Uğur Bey Milli Gazete Uğur Şanpire, hocam öncelikle tebrikler. Uzun zamandır Galatasaray Türkiye Kupası'nda finale çıkamıyordu. Hem finale çıkıp hem de Süper Lig'de son sürece çok avantajlı bir şekilde geldi. Ee, siz bu iki süreçle alakalı e, son süreçte bunu bekliyor muydunuz? Çünkü gerçekten Galatasaray'ın en çok vitesi arttırdığı süreci şu an görmeye başladık. Son bir ayda e, taraftar mutlu... E, Yorumcular çok evet. daha farklı yorumcuları değiştirdi Siz bunu bekliyor muydunuz bu vites artışını şu son ayda Bir kere yorumların çabuk değiştiği bir ülkede yaşıyoruz ee, Burada da haklı oldukları da yerler var Kötü olduğumuzda kötü iyi söylemek iyi olduğumuzda iyi söylemek Tabii ki buna da objektif bir şekilde bakmak gerekiyor Ama e, bazen zor dönemler zor dönemeşler oluyor Kadronuzun eksildiği ee, özellikle Ocak Şubat ayı bizim için çok fazla maç trafiği vardı ee, Mart ayında bu azaldı ve şu anda e, sakatlarımızın da dönmesi ile birlikte çok tam kadroyuz ve e, bu da hem çalışma ortamımızı çalışma kalitemizi biliyorsunuz yeni tesise geçtik bence yeni tesise geçmemiz de özellikle çalışma kalitemizi güzel sağlar. Güzel bir tesis, fitnessınız güzel. Yine wellness'ınız özellikle yenilenme anlamında maç sonu yani birçok şeyin çok daha profesyonel bir şekilde yaşadığımız bir tesise de geçtik. Bu da oyuncuların motivasyonunu arttırıyor. Bence en önemli şey tabii ki kazanmak. Ee, belki Beşiktaş maçı bizim için kötü oyunlardan biriydi Özellikle milli takım sonrası bir arada olamadığınız Herkesin geç geldiği ve e, belki bir günlük antrenmanla maça çıktığımız bir maçtı Belki ona doğru odaklanamadık ama ondan sonraki döneme baktığımızda hem oyun olarak bence hem de e, bireysel performansların yükseldiği, özgüvenin arttığı, takım olgusunun oluştuğu e, bunu e, sadece sağ içerisinde değil, saha dışında da bu sevgiyi görüyoruz. Özellikle e, pazar günü e, tesisimizde e, ailelerle bir araya geldik. E, herkes çocuklarını getirdi, hepsi sahadaydı. Yani sadece oyun anlamında değil bence birliktelik anlamında da sevgi anlamında da birbirimize e, dokunma anlamında zaten iyi bir gruba sahibim. Bunun altını çizeyim. Oyunculuğun dışında e, karakter olarak da e, gerçekten e, bizim için çok önemli değerli insanlarla çalışıyorum. Çok futbolcunun dışında oynasın oynamasın hiçbir türlü e, sıkıntı yaratmayan ve Galatasaray'ın başarısını ön plana almış oyuncularla çalışıyorum. O yüzden e, bu bizim için büyük bir avantaj. Onlarla birlikte de yükselen bir performansımız var. Bence doğru zamanda yükseldik. Burada geçen konuşmamda da söyledim. Belki Avrupa Kupası'nı da devam ettirip bu dönemdeki bu performansımızla yükselişimizle Avrupa Kupası'nda da yer alabilirdik. Bu yüzden üzüntülüyüm ama Türkiye Kupası'nda final oynamak ligin... Son periyoduna da 5 puan önde girmek önemli. Aynı konsantrasyonu devam ettirmemiz gerekiyor. Ee, bunu taraftarımız zaten bundan önceki senelerde de yaptı. Son iki senede onlarla birlikte hep yükseldik. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Evet şuraya verelim sözü. Konya'nın Sesi gazetesi ve futbol Arena Halil Yılmazer. Hocam final için tebrikler. Teşekkürler. E, bu sezon Konya Spor'la oynadığınız dördüncü karşılaşma ve belki de en kolay geçen karşılaşmaydı sizin adınıza. Hem evet. e, kupadaki daha önceki Galatasaray maçı 0-0 bitmişti. Bur orada yine ligde 1-0 kazanmıştınız. Bu karşılaşmanın buraya gelirken bu kadar kolay çözebileceğinizi düşünüyor muydunuz? Tabii ki düşünmüyoruz. Bir kere Konya Spor hem önemli oyunculara, iyi oyunculara sahipler, ligde devam eden yükselen bir formları var. Onun yanında tabii Konya Stadı'nda atmosferiyle birlikte her zaman maçlar zor olmuştur, zor geçmiştir. Oyun oynamaya çalışan bir takım. Ee, bugün bize yapacakları baskıları bekliyorduk. Burada çözümler üretmiştik. Ee, tabii ki birinci gol atmak daha sonra 2-0'a getirmek maçı bizim için maçı çok daha kolaylaştırdı. Ee, rakibimizin hamleleri oldu ama ikinci yanın başında üçüncü golü bulmak belki... Maç 2-1'e gelse rakibimiz biraz daha oyun içerisine girecekti ama yani hem üçüncü gol hem dördüncü golün zamanı bence maçı çok erken bir şekilde bitirdi. Bizim için avantaj ne oldu? Çok erken değişiklikler yapabildik. Sakatlık riski olan özellikle bu maç öncesi ufak tefek ağırlığıyla oynayan Lemina gibi, Abdülkerim gibi, Yunus gibi oyuncularımızı bir an önce dışarı aldık. Ee, o simeni çıkarttık, 70'te e, tabii ki Davison'u çıkarttık. Burada riskleri de ortadan kaldırdık. Bizim için e, rahat geçti, e, güzel geçti ama oyun olarak da bence e, güçlü bir oyun oynadık. E, rakibimiz de ikinci yer özellikle e, pozisyona girmeye çalıştı. İlk kere çok fazla üretemediler. E, dediğim gibi e, buradan bu kadar kolay bir galibiyet tabii ki beklemiyorduk. Buyum. Fatih Şeker. Hocam tebrik ederiz final için. Teşekkür ederim. E, Morata'nın sakatlığı vardı hocam. E, sağlıklı bir şekilde Morata'nın Konya'ya geldiği bir e, süreçte Morata ilk 11'de çıkacak mıydı? Bu e, sizin e, kadro tercihinizde bir e, değişikliğe gitti mi? Oyun sistemi olarak da hocam. Şöyle e, tabii ki Morata bizim için çok önemli, değerli. E, burada olsaydı bugün başlayan bir oyunculardan biri olacaktı tabii ki. Yani burada hangi sistemle oynayacaktık, hangi oyuncuyla oynayacaktık bunu bilmiyoruz. Çünkü direkt olarak Morat'ın olmadığı bir durumda kadromuzu, ilk 11'imizi yaptık. Bazı mevkilerde düşüncelerimiz oldu. Yani kaç tane oyuncumuzu değiştireceğiz. Çünkü bu maçlarda en önemli şeylerden biri de tabii ki uzatmaya gitme ihtimali. E, lig maçına da e, bir sonraki maça da e, bizim için risk oluşturacak bir ortamda bazı oyuncuları hep korumak istiyorduk zaten. Yani maçın gidişatı sonuç ne olursa olsun korumak istiyorduk. E, burada da düşüncelerimiz işte kaç oyuncu değiştirelim, kaç oyuncuyla başlayalım. Ama yani Morat olsaydı tabii ki bugün e, oynatacağımız oyunculardan biriydi. Son soru buyurun. Yılmaz Çelik, BBN Haber Gazetesi. E, hocam tebrik ediyorum galibiyetten dolayı. Teşekkür e, Maçtan öte bir soru sormak istiyorum. Ben bu maç öncesinde e, Konya Spor'un kalecisi Deniz Ertaş'ın e, bir transfer süreciyle ilgili bir durum olmuştu. Galatasaray'ın ilgilendiği şeklinde bu yönde bir haberler çıkmıştı ama e, size ulaşan bir durum oldu mu bu konuyla ilgili? Bir değerlendirmeniz oldu mu acaba? Yok. Bizim herhangi bir e, Deniz'le ilgili bir düşüncemiz düşüncemiz şu ana kadar olmadı. E, zaten yani o yaş grubunda can Kat gibi bizim için gerçekten önemli, ileriye dönük bir oyuncumuz var. Önümüzdeki seneyle ilgili de tabii ki kaleci şeyle ilgili ne olacağını bilmiyoruz ama Deniz'le ilgili bir düşüncemiz olmadı, bir girişimimiz de olmadı. Evet, teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Teşekkürler.